Evet, bu soruda arkadaşlar şöyle bir ayrıntı var. İlke Hanım bu kaba baktığında alttan itibaren 8. bölmeye kadar tam su ile dolu olduğunu görüyor. 8. bölme. Üstten baktığında da bakın şurada olsun. Baktığı nokta burası olsun. En üst nokta burası olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. bölmeye kadar su ile dolu olduğunu görüyor. Demek ki su buralarda bir yerdedir. 7. bölmeye kadar dolu olduğuna göre. Baktığımız zaman demek ki toplam kabın yüksekliği 14 birim, 14 bölmedir diyeceğiz. Ama 8 ile 7'yi topladığımızda 8 artı 7 15, demek ki 1 çıkartmamız gerekir 14 kalabilmesi için. Şimdi 21 bölmeye ayrılsaydı bu, 21 bölmeye ayrılsaydı yandan baktığında üstten itibaren A'ncı bölmede, alttan itibaren de B'inci bölmede olduğunu görürdü. Zaten bakın 8 ile 7'yi toplarsak 15, 1 çıkarttığımız zaman 14 bölme olduğunu göreceğiz. O zaman A'dan A ile B'yi toplayıp 1 çıkarttığımızda 21 olduğunu görmemiz lazım. Yani A artı B dediğimiz değer de 22'dir. Yani cevabımız alabileceği en küçük tam sayı değeri 22'dir. Cevap C şıkkıdır.